Şimdi görüntüyü donduralım ve bu sıkıcı sahneyi nasıl yapabileceğimize bakalım. Tabi buraya yüklerken kaybolan o 12 bitlik derinlik ve siyah tonları da anmadan geçemem. Gördüğünüz gibi sahne bu yönden gelen tek bir ışıkla çekilmiş. Önce ışıktan başlayalım. Işık yaklaşık 45 derecelik bir açıyla yukarıdan geliyor. Cob light kullanıyorum %4 parlaklıkta ve 6500 Kelvin sıcaklığında. Işığın şeklini kontrol etmek için bir gobo projektör ekledim. Neden bu kadar sert bir ışık kullandım? Hiçbir fikrim yok. Muhtemelen o an keyfim öyle istedi. Arka planda sahneyi dengelemek ve ışığı yumuşatmak için negatif fill kullandım. Yansıma için siyah bir cam veya büyük bir televizyon iş görebilir. Işığı biraz kırmak için ortama hafif bir sis ekledim. Ortaya çıkan ham görüntü bu. Biraz color correction ve color grade sonrası final halini aldı.